Sevgili dostlar, herkese günaydınlar, hayırlı sabahlar, sabah-ı şerifleriniz hayır olsun efendim ve hayırlı cumalar. Evet, bugün Venüs Feleği'nin yönetimi altında olduğumuz ayın Yay burcundaki seyriyle gününe devam ettiği bir zamandayız. Bugün biraz Venüs Feleği'nden size bahsetmek isterim. Peygamberi Hazreti Yusuf'tur ve sadece bize Hazreti Yusuf'un nakledilen yüz güzelliği değil, suret güzelliği değil, aynı zamanda edep, ahlak güzelliği de vardır. Niye böyle bir giriş yapmak istedim? Çünkü bugün evet ayın ay düğümleriyle oluşturacağı uyumlu atmosferle güne devam ediyor olacağız. Fakat ay Neptün karesi etkin olacak. Tam da hani böyle cuma vakitlerinde diyebiliriz. Biz birbirimizi aldatmayalım derim. Çünkü biz de aldatılabiliriz. Biz de birini aldatabiliriz. Görüşümüzde, hayata bakış açımızda hani çok fazlasıyla böyle realist olamayacağımız, ayaklarımızın yere sağlam basamayacağı, belki kendimizi biraz hayatın fantezilerine bırakabileceğimiz bir zamanda olabiliriz. Realist ve ölçülü olmamız gerekir. Lütfen ne biz başkasını kandıralım ne de kandırılmaya müsait edelim. Fazlasıyla yanılgılara ve hayal kırıklıklarına, aldanmalara, aldatılmalara açık olurken aynı zamanda çok hassas ve alıngan olma riskimiz de yüksek duruyor sevgili dostlar. Böyle bizler için güzel bir günü, manevi atmosferini yok etmeyelim diyorum. Biz manevi frekansımızı yüksek tutmaya özen gösterelim. Çünkü ardından da ay güneşle zorlayıcı bir atmosfer yapacak. Demek ki bugün kadın erkek ilişkilerimizde içsel olarak kendi içimizdeki eril ve dişil yanımızı dengelemekte zorlanırken ailevi ilişkiler adına da birazcık zorlanabileceğimizi, problemli bir akşam yaşayabileceğimizi bize işaret eden göksel bir kombinasyon altındayız. Evet, önem verdiğimiz, görüşmek istediğimiz konuşmalar, toplantılar, başvurular, duyurular, talepler için açıkçası çok uygun olmadığımız bir günün ikinci yarısı olabilir bizler için. Onun için sanki biraz daha sabahın erken saatlerini değerlendirmek önemli işler ve görüşmeler için daha doğru olabilir sevgili dostlar. Şimdi şöyle bir de Uranyen prensipte göksel kardinale bakıp sizlerle günün enerjisini konuşmak istiyorum. Güneş Pandora asteroidi ile birlikte gökyüzünde seyrine devam ediyor ve 28 derecede 29 derecede olacak. Artık Koç noktasından gözle görünür olduğumuz Güneş'in Terazi burcuna geçmeden önceki tam böyle 29 derecelerdeki seyrindeyiz. Lütfen ağzımızın tadını kaçırmayalım. Bakın, hayatın orta yerinde gelen acı tatlı nahoş sürprizlerin yaşanabileceğini, aramızdaki belki de kadın erkek ilişkilerinde ve Toro Kardeşlerimizle Merkür'le seyrine devam ediyor olması, kardeş, kuzen, arkadaşlık ilişkilerimizde birden olayların kontrolden çıkabileceğine tanık olma, belki de aynı zamanda başkalarını ya da bizleri aniden heyecanlandırabilecek acı, tatlı sürprizlere de açık olduğumuzu anlatan bir göksel kombinasyon altındayız. Hayatın içinde her şey olabilir. Acı tatlı, nahoş sürprizlerle de karşılaşabileceğimizi anlatmakta ve ayrıca hayatımız adına önem arz edebilecek kararları bekletmeye özen gösterelim diyorum. Çünkü Güneş ve Neptün arasındaki zorlayıcı karşıtlık içimizde belki de duygularımızda, ruhumuzda çelişki yaratabilecek olaylara açık olduğumuz bir haftada da olabiliriz. O yüzden hayatımız adına çok büyük kararlar vermemeye yine de biz bugünlerde özen gösterelim derim. Akşam ayın 22.31'de boşluktaki seyrine geçeceğiz ve 23.20'de ay artık Oğlak Burcu'na geçecek. Oğlağın olduğu yerde sorumluluklar, görevler, geleceğe yönelik plan ve projelere yer vermek vardır ve ardından ayın Satürn'e hani böyle 60'lık dediğimiz irademizi gösterdiğimiz takdirde gecenin ilerleyen saatlerinde fikrine güvendiğimiz, tecrübesine güvendiğimiz büyüklerimizle istişare etmek, onlarla bir arada olmak adına bizi destekleyen bir göksel kombinasyon altındayız. Hatta Güneş'in Kirke ile de Koç noktasında birlikte gözüküyor, kardinal oluşturuyor olması da bize ihtiyacımız olan yardımları da bakın Ay Satürn sekstilinde de tecrübesine güvendiğimiz kişilerden rahatça alabileceğimizi, ayrıca finansal olarak da birinden bir şey talep ediyorsak bir zam gibi mesela cumartesi sabahını rahatlıkla kullanabiliriz. Hatta günün ikinci saatini maddi manevi de yardım görebiliriz. Ama tek şart bugünlerde dengeyi kaçırmamak sevgili dostlar. Ayrıca bu süreç içinde bağışıklık sistemimizi de yüksek tutmaya özen gösterelim. Çünkü şöyle bir Neptün'ün kardinaline baktığımda burada birazcık sağlığımızı da etkileyen durumların olabileceğini, sağlık sebepli de kısıtlanmalar yaşayabileceğimizi de bize anlatan bir göksel kombinasyon altındayız. Hatta gerçekten kısıtlama görürken de hani böyle rahatsızlığımız ateşli hastalığa da seyrederken gıda zehirlenmelerine de açık olabiliriz. Bunları da ekstra olarak dikkat edelim. Hani cuma akşamı şimdi dışarılarda yemek yersek bunun farkında olalım diyorum sevgili dostlar. Evet, beni yine bu sevimli küçük dostum yalnız bırakmıyor. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Bugünü lütfen biraz daha belki kendi iç alanlarımızda kalarak kendi ruhsal, zihinsel frekansımızı, manevi frekansımızı yükselterek biz kendi içimize dönerek, özümüze odaklanarak ve ilahi olanla buluşarak değerlendirmek bizler için daha güzel olabilir. Hani bizi alaşağıya etmek isteyen, üzerimizde güç baskısı uygulamak isteyen, çünkü Merkür Toro'yla şiddetle görebileceğimiz durumları da bize sözlü en azından belki psikolojik baskı görebileceğimiz durumları da anlatmaktadır.
Bunun için kendi iç alanlarımızda kalmaya özen gösterelim diyorum. Hepimiz için güzel bir gün olması dileğiyle tekrar hayırlı cumalar.